Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bir yeni bölümle daha sizlerle birlikteyiz. Bu bölümde Napoli ile çeyrek finaldeyiz. Bayern Münih karşısında ligde ise elli altı puanla üçüncü sıradayız. En yakın takipçimiz Lazio ve Milan elli üç ve elli iki puanda diyelim. Gerçekten bu serüven çok eğlenceli bir şekilde gidiyor. Bu arada e, hani ilk on bire alınmadığımız zamanlarda o araları keseceğim. Öyle güzel bir montajlama yapacağım. Sadece oyundaki kısımları size aktaracağım. İki tane maç yapmayı düşünüyorum. İki tane Bayern Münih maçı var. Oraları sizlere sunayım. Gerçekten güzel bir bölüm olacak. Beğenilerinizi bekliyorum. Bu arada hani, e, süre alabileceğimiz, direkt oyuna girdiğimizde süre alabileceğimiz hangi takımı önerirsiniz? Onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diyelim, maçımıza doğru geçelim. Şimdi oyun planı, başlama vuruşu diyemeden başlama vuruşuyla geçelim. Zaten <clears throat> ikinci yarıya fix alıyorlar bizi. O konuda bir değişiklik olmuyor. Bu arada yorumlarda dediğim gibi hangi takımla ilk on birde oynarız rahat bir şekilde. Gerçekten, e, yükselen bir performansımız var. Beğenilerinizi bekliyorum. Ayrıca de izleyenlerin çoğu abone değil. Lütfen rica ediyorum ve e, nasıl diyeyim, abone olursanız yani çok güzel olur. Destekleriniz çok önemli. Şöyle şimdilik dokuz yüz abone, sonrasında bin abone şeklinde. Evet ve arkadaşlar ikinci yarıyla sizlerle birlikteyiz. İkinci yarıda tahmin ediyoruz ki, e, ilk on bir alır ve ilk on bir aldı. Şöyle kameramızı da ayarlayalım. Kamera ayarları e, dinamik geniş şeklinde bir yapalım bakalım. Şimdi Javi Martinez, Müller. Baskıdayız. Sané. Sané Ala, Alaba. Sol taraftan Alaba ile geliyor Bayern Münih. Orada topu kaptık. Pasımızı istedik. Çok güzel. Ara pasını bıraktık. İçeri doğru kat ediyoruz. Aradan çok güzel bir pas. Ver bir daha. Süpersin sen. Bir şut çıkardık. Neuer başarılı. King'le gole yaklaştı. Napoli. Bana yolla. Boşum burada. Süpersin sen. Vur kafayı. King vurdu. Seken top. O nasıl girmez ya. Lewandowski en büyük tehlike. Bayern Münih adına. Sané. Sané. Ama baskı yapmamız lazım orada. Biz King'i offside'dan çekelim de. Sané. Geriye doğru Alaba. Müsait pozisyon. Orta açabilir. Müller Roşata'ya kalktı.
Şimdi King aktardı pasını. Orada alır mıyız o pası? Bir ara pası daha bıraktık. Gelir mi o top bize? Adamsın ama aradan aktaramadım bize. Sane. Sane. King'le baskımız vardı. Hernandez. Orada bir top kaybı gelir mi? Pas istedik ki aradan geçmedi. Thiago yapma Thiago. Süle çok rahat bir şekilde. Şimdi o topun bize gelmesi lazım yeniden. Gel buraya adamsın. Saldım içeri. Orada bir şut çıkartabilirdik. Sane. Topu da kaptık. Bence faullük bir pozisyon olduğunu düşünmüyorum. Hernandez topun başında. Bu arada diğer serüvenlerimiz hakkında da neler düşünüyorsunuz onları belirtmeyi unutmayın. Bir ara pası daha bıraktık. Bakalım içeri doğru kat edersek büyük tehlike olabilir. King şut ve gol! King atıyor. Napoli kendi sahasında Bayern Münih karşısında bir sıfır öne geçiyor. King taraftarlar öpücüklerini yolluyor. Insigne King anlaşması. Müthiş bir gol geldi. Evet, Tolisso oyuna giriyor. Bayern Münih'te hemen oyuncu değişiklikleri geldi. Bayern Münih'in beklemediği bir durum. Tolisso, King gerçekten Napoli'nin yeni yükselen yıldızı diyelim. Sane, Sane, Sane içeri doğru kat edecek. Presimizi yapmamız gerekiyor. Bas onu oğlum. Adamsın. Adamsın. İleri doğru bir pas. Topla gelen bir King var. King vuracak. King vurdu, iki oldu. King vurdu, iki oldu. Çıldırıyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde King ve Insigne damga vuruyor ama King gerçekten enfes pozisyonlarda golle buluşuyor. Geriden geldi. Offside'da kalmadı. Pas istedi. O füzesini çok fena şekilde yolladı. Neuer'in yapabileceği hiçbir şey yok. Hernandez geriye doğru oynadı. King ikinci yarı girdi. Baskısını gösterdi. Bakalım ikinci maçta ilk on bir alacak mı? Müthiş bir performans var şu an için. Süpersin, yolla bana. Insigne pas istiyor. Insigne'ye doğru bir pas. Insigne topu geçirmeyi başardı. Insigne topla birlikte gidiyor. Javi Martinez. King'le baskımız var. Javi Martinez kaptı topu.
Odriozola ortaya doğru Alaba. Aldı kanatta. İleri doğru Sané. Geç onun önüne. Alaba. İleride Müller. Geriye sektirdi. Pas istiyoruz. Çok güzel. Orada Tolisso oraya girdi. doksan artı üç artık. King. King topu da kaptı. Pasını aktardı. Insigne. Süper. Gerçekten mükemmel bir top oynuyoruz. Pası istedik derken yetmiş bir ve yetmiş sekizinci dakikada attığımız gollerle Bayern Münih karşısında iki sıfır önde kapatıyoruz maçı. Gerçekten önemli bir galibiyet. Barcelona Juventus'la Juventus'u bir sıfır mağlup etmeyi başarmış. Liverpool aynı şekilde Manchester City'yi, Olimpik Marsilya Ajax'ı üç sıfır deplasmanda mağlup etmiş. Evet, on iki maç, yedi gol, beş asist. Yani yedi nokta sıfır derece ortalamamız var. Ama bu, e, antrenörümüz bizden daha ne bekliyor onu anlamış değiliz tabii ki. E, şöyle bir bakayım. Şampiyon çeyrek finallerde iki sıfırlık galibiyeti almışız. Başka bir oyuncunun yerine girebilirsiniz. Neden bu şekilde yapıyor anlamış değilim. Bakalım bu maçı zaten simulate edeceğiz. bir sıfır güzel. Galibiyeti almışız. Ee, elli dokuz altmış sekiz puanda abi. Arayı çok açmış. Çok fazla açmış yani. Şimdi Bayern Münih'in ikinci maçı var. Onu da ilk yarıyı keseceğim. Ardından ikinci yarıda sizlerle birlikte olacağız. O aralarda hiç sizi bekletmeyeyim. Bolca maç yapalım diye. Bu şekilde güzel mi oluyor? Siz de belirtirsiniz yorumlara. <clears throat> Yoksa görüntüsü olsun mu? Çok fazla boyut kapladığı için onları ayarlamaya çalışıyorum. Size oyunu sunacağım. Maça girdiğimizde diyelim. Bu arada beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Şu an dokuz yüz abone yolunda ilerliyoruz bakalım. Herkese iyi seyirler dilerim Allianz Arena'da. Ve ikinci yarıda sizlerle birlikteyiz. Oyuna alınmamızı bekliyoruz. Bir değişiklik geldi mi? Geldi. O beklenen değişiklik. King oyuna girdi. iki sıfırlık üstünlüğümüz devam ediyor. Aradan bir pas King. Pası aktardık. İleriye doğru pas istiyoruz. Attı bize. King. King. King.
Girdiği gibi adeta Bayern Münih'in korkulu rüyası kıvamında. on numarayız ama ilk on birde değiliz. Bu da ayrı bir konu. Attı pasını, ileri doğru açıldı. Müthiş bir ilerleme ayağıyla. Araya kaçma oyunlarını çok iyi yapıyor gerçekten. Bakalım bir sonraki durağı neresi olacak? Süle. Alaba. Alır mıyız o topu? Alırız. Adamsın. Şimdi ileride bir pas istiyorum ben. Yolla bana, süpersin. Attım o pası. Yere düştüm. Orada Insigne o pası alabilir mi ya? Araya doğru bir pas. Aldı mı? Aldı harbiden. King. Topa müdahalesini koyamadı. Baskımız var ileride. Topu da kaptık ama nasıl faul gerçekten? Çok ilginç. Javi Martinez topun başında. Süle'ye bakar mısınız abi? Süle üç metre neredeyse. Coutinho indirdi. Javi Martinez, Goretzka. Süpersin, adamsın. Goretzka verdik yukarı doğru. İleri doğru açılıyoruz. Şimdi bir ara pası geçer mi? Geçti. Bir orta gelir mi? Gel bana. Adamsın. Bıraktım hemen. Orada ama o kadar hızlı verilmez ki o pas ya. Adam var zaten. Süle ileri açıldı. Müller. Müller, Lewandowski. Müller'e kaldırdı yeniden. Orada topun sahibi oluyoruz. Yolla bana, yolla. Çıktım offside'den, gel bana. King. Orada bırakırlar mı gerçekten? Öyle bir pas bekledim ki. Adamlar üç metre. King yaptı çalımını. Şimdi topla birlikte de gidiyor King. Aradan saldı pasını King. Şimdi içeri kat edecek King. İstedik pasımıza. Bir şut. İkinci pozisyon. Javi Martinez. Orada bir karışma. İleri doğru uzaklaştırıyor Bayern Münih savunması. Süle, Süle ne arıyor orada ya? Süle top mu alabilir orada? Gel böyle. Goretzka müdahalesini koydu. Biz daha öndeydik. Nasıl alamadık ki onu? Javi Martinez ileri doğru verdi. Süle.
Şimdi ortaya oynadı. Offside'deyken pas isteyince atmıyorlar. Bu güzel bir şey yani. Yoksa sık sık offside'da kalırız. Ve offside'i gösteriyor yani kamera açısı. O da hoş. Sané bugün topla bir türlü gidemedi. Goretzka nasıl müdahaleler koyuyor Goretzka yani. Süle, Süle vuruyor. Sen ne arıyorsun orada? Şut senin neyine yani? Sen defansında kalsan belki gol yemeyecektiniz. Coutinho Perisic giriyor. O da ayrı bir tehlike. Şimdi King ileri doğru bıraktı. Pas isteyecek. Orada alır mıyız topu? Aldık. Çok güzel. King aktardı pasını. Verdi, istedi bir daha. King. Gol gelir mi? Az bir farkla. Pozisyon kaçıyor. Neuer. Lewandowski pas istiyordu. Oo, aradan güzel bir pas. Alaba çok hızlı bir oyuncu gerçekten. Alaba'dan pas alabilmek derken offside'de kalıyor. İleri uçta. Bana doğru yolla topu. Çok güzel. Javi Martinez dibimizden ayrılmadığı için Süle ileri pas. King aktardı pasını ileri doğru. Şimdi bir güzel pas daha. Pavard müdahalesi yerinde olur zaten onun da. O topu alabilir miyiz? Alamadık. Orta gelecek şimdi. Pas istedik. Bir kafa vuruşu. Derken maç sonlanıyor. Ve çeyrek finallerde Bayern Münih yıkılıyor. King'in attığı toplamdaki üç golle Napoli Bayern Münih'i devirmeyi başarıyor. Güzel bir maç oldu. Ayrıyetten de gol atmamız da harika oldu. Barcelona yenmiş. Manchester City yenilmiş. Liverpool, e, Marsilya. Bakalım, umarım Marsilya denk gelir bize. Hemen kolayca eleriz. yedi buçuk, yedi nokta bir avarajı yakalamışız. Önümüzde şimdi lig maçlarını oynamayacağım. Neden? Çünkü almıyor. İkinci yarısına da girmeye gerek yok. Hemen önemli maçlara geçelim sizlerle birlikte.
Şimdi hangi maç var? Fiorentina maçı var. Fiorentina kaçıncı sıradaydı? Onu bir göz atalım. Fiorentina onuncu sırada. Yani biz Napoli olarak altmış iki puanla üçüncü sıradayız. sekiz puan kalmış. Umarım alırız ya. Bir ikincilik olur mu? Ne diyorsunuz? Napoli'ye altmış beş yetmiş bir, altı puanlık bir fark var. Juventus da aramızda. Juventus'la falan maç varsa bir de Inter'le. Marsilya. Marsilya istedik. Marsilya denk geldi. Gerçekten bu kadar kalbimiz temiz. Şimdi bu bölümü burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde de UEFA Şampiyonlar Ligi'nde yarı finalde Marsilya maçlarını yapacağım sizlere. Ee, ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen hangi takıma transfer oynayalım olalım ve Banko on bir oynarız yani. Bu şekilde ikinci yarılarda falan girmeyelim diyelim. Abone olmayanlar varsa abone olursa çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.